Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alt sanca. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlı. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım Yürütarım dağları enginlere sığmam daşarım Kanıdın afakını sarmış çelik sırfı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhat dim var? Bulsun! Korkma! Nasıl böyle bir iman bu var? Melek'e terizmek için almış canavar! Arkadaş! Yurduma alçakları uğratma sakın! et gövdeni dursun bu hayasızca cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehir oğlusun, bunun ciddi yazıklığı atmadın. Ve eyle, dünyadan alsan da bu cennet vatanı! Kim bu cennet vatanının uğru olmaz ki peda? Şu helal ışkıracak toprağı sıksan şu oda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namah demeli Bu ezanlar var ki şehadetleri dinin temeli Ebedi imanımın üstünde dini temeli O zaman meşgule bir sevdeler var peşin Cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım O zaman kimselere karşı ben Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlat. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.